White House'da bir.
Heartbeat çalabilir misin? Teşekkür ederim, eyvallah. Erkin ben de katılıyorum bu kumara.
Şu an sadece sen alıp veriyorsun.
Evet, o yüzden saldım ben de.
Bana geldi o da.
<laughs> Öyle koyayım ya. Ultra Ultra G S ban yedi Çetingen Çetingen harbi mi? <laughs> Görmedim bu arada. Bir aslan daha ağlıyordu.
Yalnız Beşiktaş dün hem Fener'e hem Galatasaray'a sapladı. Ayrı bir mutlu oldum.
Fener'e nasıl sapladı lan?
Ne? Ha, baskette indik ya.
He.
Aynen. Fenerlileri de görüyoruz. Hemen kabarıyor. Nerede yenildik?
Oğlum biz de saçma şekilde taktiksiz oynuyoruz. Bok gibi oynuyoruz ama beş maçlık galibiyet serimiz var. Ben anlamıyorum bu takımı.
Evet bu arada çok ilginç.
<laughs>
Çok ilginç bu arada. Buradaki taktiğimiz yok mu?
İşte siz de ne bileyim kanka.
Yokmuş.
Bu ne be oğlum, adamlar komple enter.
Sikerim drone'unu ya, kalsın böyle amına koyayım.
Hayda.
Aa, yanlış yerden doğmuş.
Baba baba neler neler.
<laughs>
Run out.
Benim Selma ağlarımı patlatacaklar şimdi.
Aa vuramadım. Az siktir ya.
C C'den.
Oğlum ölmüyor mu adam? <laughs>
Vuramadı kanka, göz, kör kaldım.
Maşallah on. O, o neymiş amına.
O adam ağzıma infak attı. Bir tane daha var arkasında. Ben
Peki bir şey diyeceğim. Buradan run outlıyorlar. Biz niye buradan gittik paso?
İşte maksat sapıklık.
Hani adamların adamların Valkyrie kamerası var. Pasodan atlıyorlar. Ve biz beş kişi.
Kardeşim clutch, bir şey diyeceğim. Clutch or kick bu arada.
Bir tanesi yine şeyde C C T V'nin kapısından koridora çıktı. Burada. Yukarıda.
Bohum geldi.
Merdivenlerde. Drone gitti.
Sonunda.
Koridorda adam.
Daha zamanım var bu arada.
Hangi koridor?
C C T V'nin önünde o koridor var ya, open koridor. Orada. En son orada ses geldi. Nereye gitti?
Burada mı?
Durum kaldı mı? Son otuz beş saniye bu arada.
Farkındayım ama yapacak bir şey yok. İçeriye bakamayacağım.
Derste ya, iyi denedim, boşver.
İyi kart.
Oradaydı kanka, masanın arkasındaydı adam.
Oradaydı, baktı yerde, masanın arkasındaydı bu arada.
Ne yapmak zorundayım?
Dön vur, çık vur. Çok güzel be.
Adamsın be.
Güzel clutch. Bu arada clutch dedikten sonra gaza geldi adam.
Mame.
Evet, gaza geldim bu arada, çok doğru. Katıl ya, hakikaten geldim bu arada.
O zaman bu roundu kazanmayı bana yazabilir miyiz?
Mame.
Ee, kim takip etti beni? Biri takip etti. Kaan P V.
Yok, yazamayız.
Teşekkür ederim takip için. Hoş geldin. Ne kadar çok Kaan oldu lan. Chat'te.
Bir şey diyeceğim. Geçen roundun clutchlamasının yüzde yirmisini bana yazabilir miyiz? Ben gazladım.
<laughs> Yazarım.
Hayır.
Yok, yazamayız.
Tamam, ben yazdım.
Vallahi bak, ha, bak Erkin yazdı, götünüze girsin ha.
Ben yazdım. Ben yazdım. Jackal bir daha alsam sırıtır mı? Sırıtır. Almayayım ben onu bir daha. Ben Thatcher alayım ya.
Ben Bossçu'yu alacağım. Boske.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Serhat o kadar etkilendi ki A F K bıraktı bak.
<laughs> Ser, Serhat ıslandı şu an, kendiyle oynuyor amına koyayım.
Hop.
O kadar etkilendi çocuk.
Serhat.
Efendim can.
Kendinin oyununa dair söylentiler var.
E kanka oynamayan erkek değildir zaten.
Hayda.
Siktirsin gitsin buradan.
Doğru.
<laughs>
Ne kadar cinsiyetçi bir yorum ya.
Yani değil mi Erkin? Çok bitik ya.
Ne demek oynamayan erkek değil? Ne, kadınlar şimdi oynayınca erkek mi oluyor?
Oynamayan o
Nedir yani?
Yo oynayanlar da ka- karı gibi karı oluyor.
Bak karı diyor bak karı.
Karı diyor bir de bak, ne kadar seksist.
Gerçekten yani iğrençsiniz ya.
Evlenmek çok mu seksist bir iş kardeşim?
Bir şey diyeceğim. Hep, hep, hepinizden, hepinizden tiksiniyorum.
Karı Türkçe, kadın yani ki aynı kelimeler.
Kadınlar ben öyle düşünmüyorum. Benim Göktuğ Guçener <laughs> Instagram sayfasından bulabilir.
Ay. Bayan bakar mısın?
Bak bayan değil kadın. Aa.
Frost'u görüyorsunuz.
O bir kere güzel bayan. Bir bakar mısın?
<laughs> Yumuşak g'yle, yumuşak g'yle.
Aynen.
Bugün şey gördünüz mü Twitter'da? on iki santim on santim muhabbetini.
Yok görmedim.
Hayır.
Ben aga çok hüzünlü bir tweet var ya. Çok hüzünlü ama.
Abi ben hala diyorum Twitter kullanan neyse. Ben burada
Aga Twitter kullanmayan gerizekalı bir orospu çocuğudur.
ya evet ben de kadımı neyse.
Eyvallah kanka.
<laughs> Ay, ay, Ali, Ali, Ali hariç.
Eyvallah.
Ee, bir tane de Göktuğ, bir tane de şu masanın arkasında var. C C T V'de iki kişiler. Biri Frost buzdolabının arkası, diğeri şurada.
Okey.
Haberiniz olsun.
Twitter çok dejenere kaynıyor ya. İyi platform da.
Dur dur dur. Dur şimdi dur.
Bakayım bir daha drone'la. Benim gelmem çok uzun sürecek ama drone'dan kalsın.
Alihan orada, orada var galiba. Ben drone'layacağım, ben drone'luyorum.
Ya sikim yine atladı. Oldu.
Alihan burada, Alihan. Şurada direkt.
Abi adam rastgele tarıyor, ölüyorum ya. Dolabın arkasında şurada kanka. Masa gibi bir şeyin altında yatıyor.
Erkin. Daha var orada, az önce buradan çıktı.
Biliyorum biliyorum oradan çıktı. Ben söyledim zaten oğlum adamı. Biliyorum.
Çalıyor bu arada telefonu.
Biliyorum söyledim.
Bir daha aratıyorum. Arıyor şu an.
Frost kendine şurada yer yapıyor kanka. Şurada. Frost hala şurada.
Şurada herif ya.
Biri de oradaki demir masaların arkasında yatıyor.
Bekle.
Nasıl ya?
Ya ben de aynı şey dedim.
Helal olsun amına koyayım. Herkesin harcı değil. Clutch or kick Göktuğ.
Injure.
Frost en son spotlandığı yerde gözüküyor.
<laughs> Selam güzel boy.
Geldi burada. Tık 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 burada.
Ah.
Aga bak bunlar tek yemiyor.
Evet.
Ee, Rook var belki.
Evet, Rook'un zırhından olabilir.
<clears throat>
Bir tanesi injured içeride. O injure'lamıştı mı?
Belki canı az
On, onlar da onu almaya geliyor.
O yüzden zaten öldürmedim kardeşim.
Ha, tamam işte.
<laughs>
Sniper'cılardan kim kaldı? Injure'layıp bırakıyor.
Bak.
Sonra gelen arkadaşlarını vurmacalar.
Ama artık vurduğum osurtan bir sniper oynayacağım. Hadi bunda da injure düşmeyin hadi. Bunda da injure düşmeyin. <clears throat>
Bu ne lan, iki tane sniper oldu bizden. Ver rastgele ver.
Oğlum biz Sniper Boys.
İyi oynarsanız ikiniz bu arada taşırsınız bu roundu da.
Are we Sniper Boys Doğan?
Bilmiyorum inşallah.
Bandit şey.
Sniper Ku Sniper Coomers.
Sniper bir şey diyecektim de <laughs> sen anladın bunu.
Anladım anladım.
Hani diyemiyorum.
Kanka karşı takım on beş level, otuz beş level.
Smurf oğlum karşısı ya.
Onlar Smurf ya.
Çok belli yani. Ya da hile, bilmiyorum. İkisinden biri.
Oğlum bir daha indirme günde bize Smurf hesap mı alsak? Kasıp kasıp milletin eğleniriz milletle.
Ya kasamazsak?
Aga Smurf, Smurf kafasının tek kötü ne biliyor musun?
<laughs>
Kötülerle oynamaya o kadar alışıyorsun ki sonra normal hesabına girdiğinde tık alışma süresi uzun sürüyor.
Öyle mi dersin?
Yok kanka, yine böyle beş kişi Smurf hesap alıp beşimiz birden oynayacağız.
Ben çok iyi.
Öyle öyle elimize bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz bence, doğru diyorsun.
Yukarıda yine bir şeyler yapıyor işte.
Hmm.
Üst katta Valkyrie var.
Üst katta Valkyrie var, doğru.
Bence bu Nikolay hile ya, ben sana söyleyeyim.
Nikolay İbne gibi oynuyor ve iyi vuruyor.
Ben
Kanka onun adı ne biliyor musun? I Q almamız lazım.
ben
Orospu çocuğu dışarıda kamera koyuyor, bakıyor çıkıyor, bakıyor çıkıyor.
Ya bak ben tam olarak şöyle düşünüyorum kanka. Valkyrie bahane, hile şahane.
<laughs> Mantıklı biliyor musun?
O da mantıklı bu arada, evet.
Ya Valkyrie hile olmayabilir kanka ya. Tam emin değilim de. Ya o adam beni vururdu yoksa. Veya o an kullanmıyordu, bilmiyorum, ikisinden biri.
Warden bu arada bu.
Kim kim?
Warden.
Ya yanlış söyledim.
Recep Taşkın.
He.
Oha, burada çok bayağı ayak izi var bu arada.
Hay kesinle.
Ya nasıl bir şans bu ya? Siktir git gözünü seveyim. Rook bu. Siktir git buradan şimdi.
Abi yarım saat ya, yarım saat.
Anladım abi. Kapkan var, kapılara dikkat edin.
Atlasam serbest mi burası Erkin sen?
Hı hı.
Oha, ben neye öldüm lan? Ha, kapkan ölmüşüm. Yo yo, alttan vuruyor lan.
Hı, fark ettim.
Okey. Oynarsın aslında, orada kimse yok. Helal, çok iyi. Orada adam ventilation'dı. Da en son bilmiyorum şu an nerede.
Ay senin buraya da trap koymaz.
Her yerdeler kanka, her yerdeler.
<laughs>
Pardon kanka, ben vurdum seni.
Ya.
Ve efsane pik attım sana kanka.
Aga, aga, aga.
Her yerde.
Öyle öyle bir aim koydu ki bu arada görmen lazım.
Oh.
<laughs>
Oh. Kanka ben de diyorum bir kişi
Her yerde.
No.
ben ikiye bir kaldık zannediyorum. ikiye bir kaldık. Hani bir benim zannediyordum. Meğer bir şeymiş. Agaymış.
Adam, adam.
Nereden bileyim oğlum?
Her yerdeler kanka bu.
Gökte o kadar güzel vurdu ki Alen seni gram sırıtmadı bu arada. Düşman gibi öldür amına koyayım.
<laughs>
Çok ciddi söylüyorum yani.
Aga ne bileyim ya.
Öf.
Oradaki serzenişim güzeldi ama.
Kanka her yerde.
<laughs>
Her yerdeler kanka.
Her yerden amına koyayım ya. Of.
Of. Hayır iki saattir orada kapışıyorum. Daha geliyorlar bir de anlamadım yani.
Geliriz kanka, biz hep geliriz.
<chuckles>
Sen çağır, ben hep gelirim.
Of ya. Vallahi ya aga. Allah alsın sizi ya.
Bir daha at o fili desen atamam ama kanka.
Atamazsın bu arada, evet.
Büyük ihtimal.
Net. Drone gelmesin diye buraya mute koyayım mı ya? Garanti olsun her şey.
Şuradan da bakabilirsin bu arada. Orası da şuraya görüyor. Ama mermi yememeye dikkat et.
Rahat ol.
İnsan şurayı reinforce'la şu tarafta rahat olursun. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, devam et.
Kim nereden öldü?
Balkon.
Eş burada. Eş burada. Eş şurada.
Anladım.
Um, oraya gösteriyorlar. Injure. Öldü hatta. Çok güzel.
Öldü öldü. <coughs> Çok iyi.
Canı çok az. Taşın canı çok az. Ne yapıyorsun lan?
Pardon.
Helal, çok iyi.
Deli oğlum bana sıkmayın sikeceğim belanızı ama ha.
<laughs>
Kanka ay, izle bir gösterecek mi bilmiyorum ama.
Pardon. <laughs> Şimdiden remixledim amına koyayım ya.
Uf.
Bugün de Göktuğ ben vurduğuma göre Göktuğ rahat rahat uyuyabilir.
Ben, ben de diyorum uykum yok. Ölünce uykum geldi. Hani ben meğerse ondan uyuyamıyormuşum.
<laughs> Of ya. Frost alayım şuraya.
Kekvi Derevişvidi.
Sen taşıyorsun.
Yani
Yok canım estağfurullah, takım oynuyor. Her şey Göktuğ'u vuruyoruz diye oluyor yani.
tabii canım, ben olmasam var ya bok.
Yok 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 abi o o, o dört vs birden sonra açıldık amına koyayım.
<laughs> Takım bir gaza geldi dört vs birden sonra.
Ama işte şu Ela skinini almayın.
<laughs> Bilinç.
Billie Eilish.
Ha bilinmemiş diyen sendin. Hatırladım ben seni.
<laughs> Hatırladım ben seni.
<laughs> sen, sen gel bakayım şöyle gel.
<laughs> Seni sokakta görmeyeyim.
<laughs>
<laughs> Sakın benim karşıma çıkma.
Reis. Biraz alınmış gibisin Erol'u.
Yok mu oğlum?
Oğlum Taylor'sı niye aldık biz? Şey almadık mı? Workshop Ventilation.
Ne bileyim.
<laughs>
Kanka bir yandan da başka şeylerle uğraşınca çok şey yapamıyorum.
Dur hele.
Ah be, Castle alsaydık keşke. Kapıyı kapatalım.
Evet, Castle alsaydık keşke ya.
Bilmiyorum.
Kesinlikle olur. Mute de var.
Çok şey oldu burası.
Ele çok gereksizdi ya.
Ele biraz şov oldu bence de. Billie Eilish falan bizi bozar aga.
Evet. Müslüm Gürses getirsinler onun yerine. Kap
Müslüm Gürses gelse yalnız oynamayan bizden değil.
Kapitaya ikinci state çıkartsınlar. Müslüm Gürses edit ama. Kazanınca Nilüfer çalsın.
Şurada benim bir şey koyduğum bir yer var. Şurası genelde tutuyor. Dur bakayım olacak mı yine.
Burayı açıyorlar direkt bu arada.
Siz üst katta mısınız? Okey. Bura buradan geliyor. Arkadan geliyorlar bu arada.
Ben ben olmuyorum.
Ben pasaporttayım.
Maverick açıyor duvarı. Evet.
Ha, burayı aldım ben. Pasaporta geleyim mi? Pasaportta alem var geldi.
Açtılar, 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 burayı açtılar.
Açsın açsın açsın.
Fuse var şurada.
Neme problem komşu? Aldım onu ben.
Çıktı adam bu arada.
Aa diğeri de arkadan vurdu ya.
Sen çıkıp mı öldün?
Evet.
Niye öyle bir şey yaptın ki?
Burayı salmayın, yardım lazım buraya.
Tamam geliyorum oraya ben.
İn, İncur'da kaldı kanka adam.
Burayı salma, burayı salma.
Bu burası sakat.
Onlar camdan mı sıkıyorlar? Ya balkondan mı?
Yerde açtılar, açtılar yerden sıkıyorlar.
E M P'miş bir geçmedi be kardeşim. Geçti sonunda.
Siktir git.
Nereden öldün?
Dışarıda ya Termite'in otuz canı var.
Şey, açtılar yerden, açtılar yerden.
Bir E M P daha yedik.
Biri küçük camda, biri açık yerde.
Burada galiba sonuncusu.
Burada.
Çıkmayın çıkmayın ya, gelecek artık.
Is that is that fucking is that fucking real ya?
<chuckles> Dayanamadım ben. Ay, şey Se- Serhat vurdu onu biraz. Erkin öldü tamam.
Biraz kötü çıktı ama öldü.
Erkin on üç iki yaz kankam.
Erkin içinden geçti.
Ya Göktuğ'cum senden öğrendik böyle taşıma yapı söylemesi.
Hoppala.
Zamanında sen bir on yedi vurmuştun Oregon'da.
Aa, Oregon'daydı o değil mi?
E, hedefim sensin ya. Tek hedefim.
Canımsın. Çek bakalım Y'yi çek bakalım, Y'yi çek.
Seni geçmek yani. Yay mı?
Ha, onu şey yapıyordu değil mi?
Onu öbürü yapıyor. Bir bana yapıyor. <clears throat> Bir soğuk havalarda evet şimdi bu soğuk yapıyor biraz.
Doğru. Bu soğuk yapıyordu. Bu